Sevgili çocuklar merhaba, matematik dersime hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü sınıf matematik dersinde uzunluk ölçüleriyle ilgili problemler çözeceğiz. Bundan önceki dersimizde uzunluk ölçülerinin konusunu anlatmıştık. Şimdi problemlerimize başlıyoruz. bir. Kaan'ın boyunun uzunluğu yüz on santimetre, Ela'nın boyunun uzunluğu bir metre yirmi bir santimetredir. Ela Kaan'dan kaç santimetre uzundur? Bizden santimetre olarak istiyor çocuklar. O yüzden birimlerimizi ona göre çevireceğiz. bir metre yirmi bir santimetreymiş Ela. Peki kaç santimetre yapar? bir metre yüz santimetreydi çocuklar. Artı yirmi bir santimetremiz de burada var. Ela'nın boyu yüz yirmi bir santimetredir. Ela. Kaan'ın boyu yüz on santimetreydi. Ela Kaan'dan kaç santimetre uzundur o zaman? Arasındaki farkı soruyor. yüz yirmi bir santimetreden yani Ela'dan Kaan'ı çıkarırsak aradaki farkı buluruz. birden sıfır çıktı. bir, ikiden bir çıktı. bir, birden bir çıktı. sıfır. on bir santimetre uzundur Ela. Evet. İkinci sorumuz. Bir marangoz bir çerçeve için bir metre otuz beş santimetre uzunluğunda çıta kullandı. üç çerçeve yaptığına göre kaç santimetre çıta kullanır çocuklar? Peki. bir metre otuz beş santimetre, bir metre otuz beş santimetre bizden santimetre olarak istiyor. bir metre yüz santimetreydi. Artı otuz beş santimetre eşittir yüz otuz beş santimetre bir çerçeve için gereken uzunluk. Bir çerçeve. üç çerçeve istiyor bizden. O zaman yüz otuz beş santimetre çarpı üç. üç kere beş on beşin beşi elde var bir. üç kere üç dokuz bir de elde var. onun sıfır elde var bir. üç kere bir üç bir de elde var. dört yüz beş santimetre çıta kullanır çocuklar. Evet. Üçüncü sorumuz. Furkan'ın boyu bir metre, Eren'in boyu bir metre yirmi altı santimetredir. İki kardeşin boyları toplamı ne kadardır? Çocuklar Furkan ne istiyor bizden? Santimetre olarak istiyor. Furkan bir metreydi. bir metre kaç santimetredir?
yüz santimetredir. Eren ne kadardı? Eren bir metre yirmi altı santimetreydi. Peki Eren ne kadar yapar? bir metre yüz santimetreydi. yirmi altı da burada var. yüz yirmi altı santimetre. Bizden istediği toplamı, o zaman yüz yirmi altı santimetre ile yüz santimetreyi toplarız. altı sıfır daha altı, iki sıfır daha iki, bir bir daha iki, yüz yirmi altı santimetre iki kardeşin boyları toplamı çocuklar. Peki. Dördüncü sorumuz. Murat'ın bir adımı otuz beş santimetredir. Murat on sekiz adım atarak markete gittiğine göre kaç metre kaç santimetre yol gitmiştir? E bir adım otuz beş santimetre ise on sekiz adım atmış. O yüzden otuz beş santimetre çarpı on sekiz. sekiz kere beş kırkın sıfırı elde var. dört. sekiz kere üç yirmi dört. dört de elde var. yirmi sekiz. bir kere beş beş. bir kere üç üç. sıfır. sekiz beş daha on üçün üç elde var. bir. iki üç daha beş. Bir de elde var. altı. altı yüz otuz santimetre. Ama bizden metre ve santimetre olarak istiyor. altı yüz otuz santimetreyi parçalayacağız. altı tane yüzlük var. altı yüz santimetre yapar. Artı otuz santimetre. Peki yüz santimetre bir metreydi. altı yüz santimetre altı metre yapar. Geri kalanı yazıyoruz. otuz santimetre. altı metre otuz santimetre yol gitmiş Murat. Evet. Devam ediyoruz. Beşinci sorumuz. sekiz metre uzunluğundaki telin üç metre yirmi metresi kesilip kalan kısmı sekiz eşit parçaya bölünmüştür. Eşit parçaların uzunlukları kaç santimetredir? Şimdi sekiz metre uzunluğumuzdaki tel bizden santimetre olarak istediğine göre birimlerimizi hemen santimetreye çevirelim. sekiz metremiz bir metre yüz santimetre olduğuna göre sekiz metre sekiz yüz santimetre yapar. Bunun ne kadarını kestik? üç metre yirmi santimetresini. üç metre yirmi santimetre ne demek? bir metre yüz santimetre olduğuna göre üç metre üç yüz santimetredir. üç yüz santimetre artı yirmi de burada var. Ne yapar çocuklar? üç yüz yirmi santimetre. Biz üç yüz yirmi santimetresini kesiyoruz. Kesiyorsak ne olur?
Azalır. O zaman ben sekiz yüzden üç yüz yirmiyi çıkarırsam ne kadar kaldığını bulurum. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan iki çıkmaz. Bir yüzlük aldık buradan. on oldu. ondan iki çıktı. sekiz. Burada kaldı. yedi. yediden üç çıktı. dört. dört yüz seksen santimetre kaldı. Peki kalanı ne yapıyoruz? Kalanı sekiz eşit parçaya bölüyoruz. O zaman dört yüz seksen bölü sekiz. kırk sekizde sekiz, altı kere sekiz, kırk sekiz. Evet. sıfır, sıfır. sıfır indirdik. Hiç kullanmadık. O yüzden buraya veriyoruz. Bölüme ekliyoruz. altmış santimetreymiş bizim bir parçamızın uzunluğu çocuklar. Altıncı sorumuz. sekiz yüz elli santimetrelik kurdelenin iki yüz on yedi santimetresini Özlem, iki yüz otuz altı santimetresini Arda kullandı. Geriye kaç santimetre kurdele kalmıştır? Evet çocuklar, harcadıklarımızı, kullandıklarımızı toplar. Bütünden çıkarırsak kalanı buluruz. O yüzden iki yüz on yedi santimetreyi Özlem, iki yüz otuz altı santimetreyi Arda kullandı. yedi altı on üçün üçü elde var. bir, üç, bir daha dört, bir de elde var beş, iki, iki daha dört. dört yüz elli üç santimetre kullandı. Peki bize sorduğu geriye kaç santimetre kurdele kalmıştır? O yüzden sekiz yüz elliden kullandıklarımı çıkarırsam geriye ne kadar kaldığını bulurum. sıfırdan üç çıkmaz, bir onluk aldım. ondan üç çıktı yedi. Burada kaldı dört. dörtten beş çıkmaz, bir yüzlük aldım. on dörtten beş çıktı dokuz. Burada kaldı yedi. yediden dört çıktı üç. üç yüz doksan yedi santimetre kalmıştır. Evet. Yedinci sorumuz. Bir top kumaşın uzunluğu iki metre otuz santimetredir. üç top kumaşın uzunluğu dokuz metre kumaştan kaç santimetre kısadır? Evet. Santimetre diyor bize. iki metre otuz santimetre kaç santimetredir? bir metre yüz santimetre ettiğine göre iki metre iki yüz santimetredir. Burası iki yüz santimetre. otuz da burada var. iki yüz otuz santimetre. Bir top kumaşın uzunluğu. üç top kumaş kullanıyorum. O zaman iki yüz otuz çarpı üç diyorum. üç kere sıfır, sıfır. üç kere üç, dokuz. üç kere iki, altı. altı yüz doksan santimetre üç top kumaş. Peki dokuz metre kumaştan kaç santimetre kısadır diyor. Aradaki farkı soruyor. dokuz metre ne kadar çocuklar? dokuz metre dokuz yüz santimetredir. O zaman ben dokuz yüz santimetreden altı yüz doksan santimetreyi çıkarırsam ne kadar kısa olduğunu bulurum. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan dokuz çıkmaz. Bir yüzlük aldık, burası oldu on. ondan dokuz çıktı bir, burada kaldı sekiz, sekizden altı çıktı iki yüz on santimetre kısadır. Evet. Son sorumuz, boyumun uzunluğu yüz yirmi üç santimetredir. Annem benden otuz yedi santimetre uzundur. Babam ise annemden yirmi dört santimetre uzundur. Babamın boyu kaç santimetredir? Hemen yazıyorum. Ben, ben buradayım. Annem ve babam. Evet. Ben yüz yirmi üç santimetreymişim. Annem benden otuz yedi santimetre uzunmuş. Uzunsa ne yaparım? Çoğaltırım değil mi? Çoğaltmak demek toplama demek. otuz yedi ekliyorum anneme. yedi, üç daha onun sıfırı elde var. bir, üç, iki daha beş, bir de elde var. altı, biri indiriyoruz. yüz altmış santimetreymiş annem. Babam ise annemden yirmi dört santimetre uzundur. O zaman anneme de yirmi dört santimetre eklersem babamı bulurum. dört, sıfır daha dört, altı, iki daha sekiz, biri indiriyorum. yüz seksen dört santimetreymiş babam çocuklar. Evet çocuklar, sorularımız bu şekilde. Sizler de bu konuyla ilgili, uzunluk ölçüleriyle ilgili bol bol sorular çözerek konuyu daha iyi kavrayabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.